Herkese merhaba. Bugün Meri ile akşam parkına çıktık. Meri ile beraber parkta tek başımızayız. Ve bütün oyuncaklar bize kaldığı için de çok mutluyuz.
Yes.
<laughs> Meri tek başına bu iplerden çıkabiliyor arkadaşlar. O kadar büyüdü yani. Şimdi Meri kayacak. Geliyor. Işıklı ayakkabısıyla bir kız göründü. Hadi o zaman uçak oynayalım mı? Uçak. Yes! 2, 1. Herkes kemerlerini taksın. Evet, sımsıkı tutunun. Şimdi uçak kalkıyor. Çuf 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 çuf. Arkadaşlar uçak durmuyor. Herkes kemerlerini açsın, paraşütlerden aşağı insin. Çabuk. Çabuk, uçakta kimse kalmasın. Hiç kimse uçakta kalmasın. Herkes uçaktan aşağı insin. <laughs> Hadi hemen uçağa yerleşmek için sayın yolcularımız.
Daddy.
Herkes acilen uçaklara yerleşsin. Uçaklarda koltuklarınıza oturunuz. Lütfen yolcularımız.
Orada.
Evet. Oturdunuz mu yolcularımız? Evet. Kemerlerinizi bağlayınız. Harika. Uçuşa başlıyoruz. Sayın yolcularımız, uçak durmuyor. Herkes hemen paraşütten aşağı atlasın. Çabuk olun. Canınız hemen kaçsın. Yaşasın. Meri kurtuldu. Bravo Meri. Hadi bir daha. <laughs> Başka bir oyun oynamayalım. Hep aynı yerden kayıyorsun.
Hayır.
Biraz da şuradan kay.
Hayır.
Şuradan. Evet.
Bu.
Evet, oradan.
Bu.
Evet, şuradan.
Hayır.
Evet.
Hayır, mavi de.
O da mavi ama.
Hayır, bu mavi, bu mavi.
Tamam, büyük mavi kaydıraktan kayacakmış Meri. Hadi o zaman Meri kaydıraktan kaysın. Biz de burada Meri'ye şarkı söyleyelim.
Yes.
<laughs> Arkadaşlar Meri'ye bakın. <laughs> Geliyor. Işıklı ayakkabısıyla bir kız geliyor. Kaçın. Bizi yakalamasın. Koşun. Sakın gelme, beni yeme.
Daddy.
Gelmemiş zaten. <laughs> Hadi Meri, yapabilirsin. Bu kaydıraktan çok iyi bir şekilde kayabilirsin. Bakın, burası Büyük Nene Parkı.
Yes. Yeah.
Eylül'de var. Eylül bizim kuzenimiz. O da olsaydı onunla da burada oyun oynardık, değil mi? Evet. Ama Eylül bugün gelmedi. Biz de tek oynuyoruz o yüzden. Zaten parkta da hiç kimse yok arkadaşlar. Biz bize burada kaydıraktan kayıyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Siz de bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi, gönderilerimizi de beğenmeyi sakın unutmayın. Değil mi Meri?
Hadi bir daha hadi.
Hadi biz bir daha oyun oynayalım. Siz de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Baba.
Bay bay arkadaşlar. Hadi arkadaşlarına öpücük. Atmayacağım mı? Hoşça kal. Hoşça kal.